Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Tabii ki de hepimizin bambaşka hayat hikayeleri ve sınavları var. Ben kolektifin adına güzel şeyler çıksın inşallah diye şöyle gönlümden pozitif şeyler geçiriyorum. Dilerim sizin de güzellikler sizinle olsun diyerek niyetlendiğiniz her bir detay size bir an evvel gelsin. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi sizlerle de paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyelim bakalım. Yüreğinizin etrafı çöreklenmiş arkadaşlar. Şöyle etrafı bomboş. Sadece şurada bir göz patlamış. Bildiğiniz orada bir çukur oluşmuş düşünün ki. E, o yüzden burada diyebilirim ki size ben e, hayatınızın en <laughs> en cafcaflı yeri belki de bilemedim. Ne demek lazım bilemedim arkadaşlar. Çünkü çukur oluştuysa eğer <laughs> o çukur bir kere senin yüreğinin yarası demek. Sen bu yarayla alakalı ayna kısmına, yani bugün herkesten gizlediğin alana baktığımda çok da bir şey renk belli etmiyorsun ha. Bak hani böyle ben iyiyim falansın da yürek öyle diyor mu diyor burası bana hani. E, bu insan güzelliği, varlığındaki işte enerjisini hiç bölmüyor. İnan ki herkese ben çok iyiyim diyor ama e, kan kusup kızılcık şerbeti tam da böyle durumlarda değerlen söylenir bence yani. O yüzden kim niye kan kusar da hangisine kızılcık şerbeti der, orada cevaplar sizde. E, bayağı kalçanız dışarıda, kafanız önde, eğilip geçmişe bakıyorsunuz. Bu da geçmiş hesaplaşmalarınızın bitmediği bir konunun tekrar gündeme gelmesiyle bir mücadele içerisinde buluyorsunuz ki bir A harfi görüyorum. E, bu A harfindeki insanın dönüp dolaşıp bir yılan gibi tıslaması edasıyla gelip size tekrar tekrar bir şeye musallat olmasını gösteriyor. Şimdi burada C ve A harfleri de var. Yani burada biraz çarşı, pazar karışmış. Bıyıklı bir erkeğin bu işe dahil olduğunu görüyorum. Ee, çarşı pazar karışması sebebi C A ismindeki bir kişinin dahil olabileceğini göstermekte. Haricinde aslında e, şey durumu var. Ne diyelim ona biliyor musunuz? Vallahi e, Tamam, kimi getirirsen getir demişsiniz ya. Hani sizin de burada şöyle bir teslim oluşunuz var arkadaşlar. Tamam, bu insan artık yapacağını yapacak, belli etti rengini. Ben de o zaman ona göre şunu derim falan gibi. Sanki böyle kendinizi aslında bir yerde konuya dahil etmek zorunda kalmışsınız. Çünkü zaten bu insan eninde sonunda bu işi patlatacak ya da konuyu gündeme getirecek. Dur ben ondan önce davranayım da acemi hırsız ev sahibi falan filan. Yani o yüzden de diyor ki burası senin hayatının aslında en karışık dönemini atlatmışsın. Fakat çok dirayetli göründüğün için de millet sadece ağzı açık bir şekilde izlemiş. Laf var, söz var, anlarım. Ama günün sonunda şu da var. Senin hayatının en şey evresi şu. Artık insanları dikkate almamaya başlamışsın. Senin hayatında şunu demişler işte mesela. Ben bunu bunu böyle yaparsam şu şöyle olur. Ya arkadaşım, sen artık o kadar insanları kapatmışsın ki kendine, aile içerisinde hak etmediğini düşündüğün bazı e, davranışlar, hamleler olmuş. Ve bu hamleleri de zaten tolere ediyorsun. Neden? Çünkü kafaya takmıyorsun. Hani senin en birinci e, şeyin bir kere kafayı takmamak olmuş. Evet, sen bir şeyi kafaya takmıyorsun arkadaşım. Takmamayı daha doğrusu öğrenmişsin. <laughs> Hayat sana e, maalesef ki bunu öğretmiş. Tamam. Bir şekilde geçmişten getirdiğim bir konu vardı. Milletin lafını artık sen takmaz oldun. Takmadığın için de sana umursamaz dediler, vicdansız dediler, bir şekilde gamsız dediler. Yani milletin ağzı tabii burada boş durmayacak. Duracak mı sandınız? Durmuyor. Sizin tutumunuz ne? Bakın. Arkanızda köyünüzü almışsınız gibi, yükünüzü almışsınız. Artık malımı, varımı, yoğumu aldım ben buraya be der gibi birilerine isyan edip, bakın isyan edip, yanı başınızda da biri var. Ben o yüzden sizin evli olduğunuzu düşünürüm. Ha, ben evli değilim arkadaş. Bu zaten iş yeriyle ilgili bir olay. Tamam, o zaman senin gibi düşünenler var. Tek değilsin burada. Siz burada ortak adımlar atıyorsunuz. Bu ortak adımları atarken de zaten e, diyebilirim ki şimdi sen burada ortak adım atacaksın dedim ya. Attığın adımda e, kaybedebileceklerinin olduğunun bilincindesin. Ama ne pahasına olursa olsun ben artık bu işte böyle halledeceğim der gibi de çıkmışsın.
O yüzden derim ki hayatınızın gerçekten e, sıkıntı dediğiniz evrenin artık sonundasınız. E, çünkü yanı başınızdaki insan da bence eş ama işte belki de e, yanı başınızdaki iş arkadaşınızdı, bilmiyorum. Demiş ki kardeş biz burada neyimizi kaybediyorsak kaybedelim, biz burada doğru da, doğrudan da şaşmayalım. Şaşmadığınız doğrudan şöyle bir şey oluyor. Yani hayat ya bu arkadaşlar. Bir kere bu doğru dediğiniz noktayla alakalı yanı başınızdaki insan da sizin kadar kararlı. Ne olacak biliyor musunuz? İçteki sıkıntılarınızı atacaksınız. Bariz seviyede şu var. <coughs> Senin hayatının dert ettiğin noktada boş gülen yüzler var. Bak herkesi hayatından çıkartmaya hazırsın. Öyle bir noktaya gelmişsin ki bu noktada insanları hayatından çıkartacaksın. Bu noktada insanlara artık boş bakmayı öğreneceksin. Bu kadar hümanist davranmanın karşılığının bu olmadığını idrak ettiğin için bak çıkarları doğrultusunda davranan insanlar var senin çevrende diyor. Sen bu insanlara ne kadar çok yüz verirsen, ne kadar çok müsamaha gösterirsen bir o kadar da aslında bir o kadar da ezilen de sen oluyorsun diyor. Sen burada ezilmeme kararı vermiş. Dolayısıyla da bu insanları e, hayatından artık eleme zamanı. Gülenlere hay hay dersin diyor. Arkanda bırakacağın insanlar var diyor. E, bunun sonunda a, aslında şey diyebileceğim bir durum var. E, nazar, konuşma, dedikodu. Ötesi yok arkadaşlar. Siz şu e, bayağı ocağı atlatırsınız. Şubat'ı da boş laflarla geçirirsiniz. Ve bak çok samimi söyleyeceğim. Umrunuzda olmaz. Önceden herkesi, her gönlü, her işte keseye, her kişiye uygun olsun diye aman kendinizden feragat ettiniz. Her ne varsa burada. Umrunuzda olmayacak. Ben karıncayı bile incitmedim. Hayatta bir insanı takmadığımı bilmem. Buket sen şu an saçmaladın diyorsunuz belki. Bakın öyle bir yapınız varmış gibi çıkmış. Ama gel gör ki hayattaki bu kişi, durum, olaylarınız kimlerle ise öyle canınızı da artık hakkınızı da canınızı da yakabilmiş, hakkınızı da alabilmiş ki siz bizzat dalga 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 hı hı, tamam hı hı, olur diyeceksiniz. Şubat ayı için size söyleyebileceğim şey şu. Gözünüz aydın. Olmak istediğiniz noktaya gelmiş, olmak istediğiniz insan gibi davranmaya başlamışsınız.
Bu her zaman sizin yapabileceğiniz bir şey değil. Önce onu söyleyeyim. Her zaman yapabileceğiniz bir şey asla değil arkadaşlar. Asla. Ondan sebep sizin hayatınızda e, bana kalsa Şubat. Vallahi Şubat'ta boş muhabbet dolusu bir zincirleme. Böyle herkes miş miş mış mış diyecek size. Siz de böyle içinizden ha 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 diyeceksiniz. Çünkü o içeriden az önce gösterip de oyulmuş içiniz dedim ya, böyle dışarıya doğru bir taşmışlık vardı. Siz oraya kolay gelmediniz. Maalesef hayat insanı işte böyle böyle duyarsızlaştırıyor. Çünkü şöyle maalesef diyorum, siz vermeye çok e, siz çok manevi anlamda yıpratılabilecek bir kişisiniz. Çok anne babalarınızın sizi aç komşu varken uyumazla büyütmüş. Şimdiki insanlar öyle mi? Allah'ınızı severseniz yani insanlık nereye gitti diye yıkanıyoruz. O yüzden siz bu kafadan çıkmayı öğrendiğiniz için falınız bu kadar çok, verdiğiniz sınavların karşılığı aslında artık almaya ya sınavını bitirmişsin, geçmiş olsun ya. Yani burada baktığım zaman da zaten çok da bir şey yok. Gözyaşım var gördüğünüz üzere. Buraya da kolay gelmiyorsun. Millet böyle e, gaddarca geliyor. Ha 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 bana ne umurumda mı falan diyor da sen öyle bir insan değilsin. Sen öyle büyütülmemişsin. Hamurunda bu yok, zorlama. Ama neticede zorlaya da zorlaya da öğrendiğim bir gaddarlık da olmuş. Mecbursun çünkü. Çünkü neden mecbursun? Baktın ki hep senden gitmiş. O yüzden mecbur kalmışsın. Yoksa siz daha verirmişsiniz. Verici olmaya devam edermişsiniz. Yani burada siz kötü müsünüz acaba? Ne oldu bana? Ben niye bu kadar vicdansız falan? Hiç kendinizi e, sorgulamayın arkadaşlar. Yani kurtulduğunuza şükredin. E, bundan sonra da aldığınız kararları uygulayacağınıza şükredin derim. E, temiz bir iş hayatınız var. <laughs> Bayağı. Ya bu kadar duyarsız temiz iş hayatı nasıl olur? Bak aile içi zaten yeteri kadar konuşuyor. Önün açık ailede de birlikte de. Ki bence evlilikte. Ama kimileri şu an bekarlar yani. Ben şu an kime baktığımı bilmiyorum ki. O yüzden derim ki mesela senin hayatında birisi var ve bu birisi maalesef seni e, bu sürecine maalesef üzüldüğün anlara şahit olmuş, desteklemiş bir şekilde birlikte üzülmüşsünüz. Olan devam etmiş evladındır, kızındır, oğlundur, senin yoldaşındır, birlikteliğindir, sözlündür, nişanlındır. Siz bu işi ortak atlatmışsınız. Ondan sebep burası olanın olduğu gibi devam ettiğini göstermekte, bilginiz olsun.
Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalışıyorum tabii ki de arkadaşlar. Şimdi birer tane kart seçelim bakalım. Mesela tertemiz bir rızık kapısı görünüyor. Sen doğru duvar yıkılmaz diye davrandığın için bu neymiş bak. Uykusuz kalmaya değmeyecek. Neden? Çünkü bu kişi, olay, durum, o neyse artık konular senin hayatında şey diye gösteriyor. Ya sıkıntı etmene gerek yok. Uykusuzluğun boşuna. Ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu nasıl yapacağım diyorsun ya. Yapacaksın. Uykusuz kalma. Bak artık ben bunu yapabilir miyim ya ya değil. Ben bunu yapacağım ama nasıl yapacağımın kaygısındasın. Çünkü artık şartlar oraya getirmiş seni. Sen bu işi yapacaksın arkadaşım. Boşu boşuna ahlanıp vahlanıp uykusuz kalmanın bir anlamı da yok. Ha bak, hane içerisindeki akraba, sülale, bağ konularıyla alakalı yaşadığın sıkıntıların varsa ki var. E, ama bilesin ki o kişiler, durumlarla alakalı e, evlilik kartının çıkması ailece evli mutlu çocuklu kardeş. Senin hayatında sıkıntı ettiğin durumlar vardı ama bitti gibi bir şey aslında bu. Ondan sebep derim ki senin hayatında bu sıkıntı ettiğin konuların bitmiş, durumların sonlanmış. E, o yüzden çok daha kafayı takma. Ya takma dedim ya ben şimdi sana. İyi ama senin hayatında takacağın zaten e, durumlar atlattığın için bitti. Bitti de ya, bitti de yani. O yüzden arkadaşlar hanenizin mutluluğuna bakın siz. Milletin lafına değil. Evlilik, ha maddi sıkıntılar yaşadınız ama bak, bak ne dedim? Ne yaşamış olursanız olun birlikte atlatmıştınız siz bu insanla. Yahu bu adam ya da bu kadın senin varlığında da yokluğunda da darında da genişinde de bolunda da ne ararsan hepsinde vardı. Bu insan senin için sadık insandı. Yani senin e, parana, puluna, malına, mülkünden ziyade karakterine, adamlığına, insanlığına, kadınlığına, merhametine falan filan. O yüzden birlikte olduğunuz kişi varsa devam edecek. Zor günler geride kaldı dedi. Burası bana. Tabii sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştım. Bunu da dilimin döndüğünce yaptım. Her zaman doğru yapıyorum demiyorum. Hiçbir zaman demedim bugüne kadar hatta. Sadece şunu dedim arkadaşlar. Derdinizi bilmem ama Rabbim dermanını verecek. Neden? Çünkü sizin yaşadığınız sıkıntılarınızın olduğunu söylediğiniz her yorumunuzda emin olun benim de hayatımdaki mücadelelerden yana hep bir derdim, tasam ya da bir mücadelem oldu. Hep derim insanoğlu dertsiz, daha doğrusu mücadelesiz demek daha doğru. Mücadelesiz geçmiyor ömür arkadaşlar. Benim size söyleyebileceğim şey şu.
Bir kere yaşadığınız stres konu neyse sabırlı olun. Sağlık öncelik, çünkü kalan hallolur. Rabbim sağlıkla sınadığında sınanan biliyor, biliyor musunuz? Çok acı ama Rabbim o yüzden sağlıkla sınamasın. Senin bugününü sağlayan o kötü niyetli insanın cevabı Rabbimde. Sen hiçbir şey yapamazsın. Beddua etmen sana zarar. Çünkü dilini lekelemek gibi düşün. Negatif enerjiden arın. İlahi adaleti teslim et, başın rahat olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar. Her şeyin başı, en büyük zenginliğimiz. Başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.